Adam şimdi Risale'nin esas almıyor. Şurayı şöyle yapalım. Ölçü almıyor. Şimdi bundan bunu alıyor. Hizmet midir? Bu yok. Hizmet değildir. Ne oldu? Bu ortadan çıktığı zaman şu ikisi lav edildiği zaman çizgi bu. Ha böyle. O zaman adam kendi doğrultusuna gidiyor. Risale'ni almamışsa kendi kafasına seni bağlıyor. Bu üçgeni unutmayacaksınız. Mesela layıkalarda da uygulayalım. Mesela bak uygulayayım. Siyasi şeyde ne yapacağız? Ehven-üş Şer dedi ya. Bir tanesini yapayım. Siyasette ne yapacaksın? Yani siyasette çok ciddi olduğu için asırda. Bir, bu Ehven-üş Şer şeyi çizgisi. Ehven-üş Şer çizgisi. Ya sembolü diyelim. Bak yapayım. Buraya tepeye CHP'yi koyacaksın. Tamam. Bunun adı Azami Şer. Buraya Ehven-üş Şer koyacaksın. Devamlı değişiyor. Burada bir isim yok. Buraya parmağını koyacaksın. Bu daimdir. Kemalizm var oldukça bu var olacaktır. Çünkü parti değil, Kemalizm rejiminin simgesel sembolüdür. Buraya eğer elini buradan kaçırırsan bunu tespit edemezsin. Nedir o? Azami Şer. Bunu durduracak. Şunu durduracak. Bizden yana.
Bizden yana, bize muhalif değil. Bunu durdurabilecek karabalık. Çünkü Şeyhülislam seçmiyoruz. Zübeyir abinin sözüdür o. Şeyhülislam seçmiyoruz. Ama zındık da seçmiyoruz. Şimdi bunu durduracak kalabalık bizden yana ve bizim hizmetimize engel olmayacak, önümüzü açacak. Tamam. Üstad diyor ki 163'ü kaldı. Bir parti, X partisi. X partisi. Devamlı değişir bu. Peki bunları tespit eden kim? Bunları tespit eden Risale-i Nur. Nur'un neleri?
Esasları, düsturları.
Lahikaları. Evet dostlar doğru. Bu tespit edecek. İşte diyor ki buna pergelini bunu oynatırsan bu devamlı değişir. Bunu durduracak karabalık. Bizden yana, önümüzü açan, bize zararı olmayıp fazla da menfaatini beklemiyoruz. Siyasi çünkü. Siyasetten hakiki dindar, hakiki dindardan da hakiki siyasetçi olmaz. Ama bunu kaçırmayacaksın. Bak bu böyledir bak. Kural böyle hepsi şey. Aynı çalışıyor bak. Risale-i Nur, Kur'an, bir tane lahikasının bir tane şeyi. Şimdi okuyorum dershanecilikte.